Oturmuşluğumuz vardır. İki defa iki bayramda organize beraber otururuz. Gerçekten onu bu nezaketinden, değerlerinden dolayı tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum Sayın Başkan. Mikrofon başkan oluyor. Boyun şöyle alamıyorum.
Muhterem Kozanlılar, kıymetli hanımefendiler, Türk siyasi hayatının iki farklı siyasi partinin mensuplarının zaman zaman birbirlerine nezaket ziyareti yapması gerekir diye düşünüyorum. Ve bugünkü gelişimizi de bu anlamda değerlendirilmesini arzu ediyorum. Hatırlayacağınız üzerine Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Devlet Bahçeli ısrarla bir konunun üzerinde duruyor. Siyasetin sertleşmemesi ve insanların sokağa çıkmaması. Diyor ki insanlar, ayrı ayrı siyasi partiye mensup olan insanlar sandıkta hesaplaşmalılar. Çünkü sokaklar karanlık, sokaklarda kan var, sokaklarda çile var, sokaklarda insanları farklı istikametlere götürmeye çalışanlar var. Dolayısıyla biz de buna inanan bir tanesi olarak sertleşen havanın biraz daha yumuşaklaşması, yumuşaması adına bir nezaket ziyaretinde bulunalım dedik, geldik. Ve sizlerin de bizi böyle sıcak karşılamış olmalarından da memnun olduk, memnuniyet duyduk. Hepinize teşekkür ediyorum. 2009 seçimlerinden kalma bir alışkanlık var bende. Vali yanında konuşurken mutlaka ki Kozan için hizmet etmiş, Kozan'da taşı taş üstüne koymuş herkese teşekkürle başladım ben bugüne kadar konuşmalarıma. Şunu da hasreten hatırlatayım. Ben 40 yıldan beri adayına bakmadan, tavrına tarzına bakmadan Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy isteyen bir tanesiyim. Dolayısıyla kimse tarafından da yanlış anlaşılmasın. Bu seçimde de yine MHP'ye oy isterim. Bundan da benim olsun. İlgi ve alakanız için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İstese de oy verme arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ben sizlerden istemedim, yanlış anlaşılmasın. Piyasadan istediğimi söyledim. Yoksa
Yine 2009'da da ziyaretleşmiştim bu şekilde. Cidden söylüyorum. Pazarcılarda bu nezaket her zaman vardır. Hele bir Kemal var Avustralya'da, o benim kardeşim ya. Yeğen olur. Bir de Ahmet Turan kardeşim var. Resim çekme.